Hayır, kendini çok ihmal ediyor. En büyük şeyimiz de oydu zaten.
Sabahleyin diyor yine yürüyüş yapmış.
Ya her gün, her Allah'ın günü yani.
Her gün yürüyüş.
Gece geç vakit gel olursa sabah kalk yürü. Yani bu can da lazım yani işte canı, canı hiç, hiçe saydığı için.
Belki onu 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 diri tutan belki de o yürüyüş, o hareket.
Ya o da tabii ki o da önemli de her şeyde bir bence şey var.
Çok çok
Karar var, dozu var. Çok şükür iyi iyi elhamdülillah. Kontrol amacıyla yapmış doktorlar sağ olsunlar. İyi geçmiş, ben de gideyim yanına çığırayım.
geç, geçmiş olsun.
Oldu, sağ olun hepinize çok teşekkür ederim.
Biz de bekliyoruz Doktor Ali Bey açıklama yapar diye.
Bizler de o heyecanı yaşamak için buraya geldik. Malum Erciyes gerçekten dünyanın en yakışıklı dağlarından, uluslararası boyutta kayak merkezlerinin önde gelenlerinden, Türkiye'mizde en büyüklerinden. Gerçekten şehrimizin dinamiği olan, adeta hayırseverlikleriyle, yatırımcılıklarıyla devletimizin her zaman yanında yer alan anlayışı ve yükünü çekme mantığı içerisinde yük olmadan yol alan, gururumuz olan siz İlhan Bey'e ve kıymetli ailesine bu güzel çalışma hayırlı olsun diyorum. E, tabii e, gıda önemli bir alan. Kendi kendine yeten bir ülke, kendi kendine yeten bir şehir. Ama en önemlisi güvenilir firmalar eliyle de Sayın Bakanımızın ceza yazmasını engelleyecek anlayış içerisinde hizmet veren, e, gıda pazarlayan e, müesseselere çok ihtiyacımız var.